Hadi bakalım. Hadi oğlum çık Keko. Hadi. Hadi geriye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin oğlum. Dön şimdi yerine doğru. Hadi bakalım. Akıllı benim. Hadi bakalım. Hadi yerine git. Hadi yerine git Keko. Aferin sana.
Hadi Keko. Hadi git.
Açma açma, tamam, gerek yok. Gel Keko.
Hadi çık Keko.
Çık Keko. Çık. Çık bakayım. Çık hadi dışarıya. Dön. Dön bakayım. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Hadi yerine Keko. Geç bakayım. Tamam, orada dur. Dur Keko. Dur bakayım. Hadi çık dışarı. Hadi çık. Hadi bakalım. Hadi çık yerine git bakayım hadi. Hadi bakalım. Aferin oğluma. Akıllı oğlum benim. Hadi bakayım Keko yerine doğru. Tamam. Dur bakayım orada. Tamam. Dur Keko. Dur bakayım. Evet. Şimdi tabii Keko takriben 5 yaşında falan. Bizim 5 senedir bizden beraber çiftliğimizde. Biz Keko'yu yavruken sokakta bulduk. Çocukların elindeydi. Hasta bir vaziyetteydi. Gerekli bakımlarını falan yaptık. Neredeyse yani ölme durumuna gelmişti. Serum falan taktık.
Tabii ondan sonra da bağlandık Keko'yla birbirimize. Artık çiftliğimizden de bizim yani buranın bir ferdi Keko. O bize yardımcı oluyor bazen böyle. Biz de onun her türlü ihtiyaçlarını, bakımlarını, tedavilerini karşılamış oluyoruz. Çiftliğimizin bir ferdi ve bir şekilde de eğittik bunu. Çok da güzel bir hayvan, seviyoruz. Özellikle hafta sonları çocuklar geldiğinde çok huysuz değil. Hatta çok sakin bir mizacı var. Çocuklarla oynar burada beraber. Biz tabii ki veteriner hekimim. Canlıları sevmeyenin insanları zaten sevemeyeceğini her zaman için söylüyoruz. Keko da bizim çiftliğimizin bir ferdi. Nasıl bizim ailemizin bir ferdi olduğu gibi güzel bir birlikteliğimiz var. Yem, saman hayvanlar için onları getirir. Zaten çok da ağır bir yükü yoktur Keko'nun. Günde 2 kere çalışır. Onun haricinde burada serbest çiftliğimizin içerisinde. Her tarafımız duvarla çevrili olduğu için dışarıya da gitmez zaten. Kafasına göre yemini yer, suyunu içer. Hiçbir bakımını eksik etmeyiz biz burada. Bizden birlikte yaşar. Bu şöyle, hani zaman içerisinde şimdi biz tabii ki yem karma makinesinin oraya geldiğinde geri geri gelmesi lazımdı. Biz tabii hayvanlar fark etmiyor aslında ne olursa olsun. Bazı komutları alacağı kanaatindeyim, alıyorlar da zaten. Biz aynı şeyi sürekli tekrarlayarak hadi geriye doğru çık oğlum, hadi güzelim diye sevgiyle yaklaştığımızda o da bir müddet sonra anladı. Geriye doğru çık oğlum dediğimizde geriye doğru geliyor. Arabasıyla birlikte biz hiç müdahale etmiyoruz. Ondan sonra onun bir yeri var köşede. Köşede durur, dur oğlum dediğimiz zaman. Orada kalır. Biz orada tekrardan yemini suyunu veririz. Ona mükafat olsun diye. Bu şekilde alıştırdık. Belirli bir komutları anlıyor. Ve de biz çok seviyoruz yani bunu. Bu bizim çiftliğimizin neşe kaynağı. Biz bundan özellikle şu an tabii kış şartları yoğun geçiyor ama yaz şartlarında biz beraber burada neredeyse geziyoruz yani. Biz nereye gidersek yanımızdan ayrılmaz. Bizle birlikte gelir. Çocuklarla oynar. Çok neşeli vakitler geçiriyoruz bununla birlikte. Dünyanın da en güzel gözlerine sahiptir aynı zamanda kendisi.